Bağlılığımızı yeniden teyit etmek için bir zamandır. Bu Ramazan hepimize neşe, sağlık ve rehberlik etsin. Rama-, Ramazanınız mübarek olsun. Yine de bu birlik anını paylaşırken dünyamızın karşı karşıya olduğu ciddi zorlukları da kabul etmeliyiz. Eşi benzeri görülmemiş krizler yaşanmakta ve birbirine bağlı olan bu krizler yüzünden giderek istikrarsızlaşan bir dünya, küresel barış ve güvenliğin kırılgan olduğunu görüyoruz. Yıllardır çatışmalar tüm bölgeleri harap etti, krizler toplumları zayıflattı ve bir zamanlar diplomasiyle yoluyla çözülebilen gibi görünen tehditler artık çözümsüz görünmekte. Bugün hala endişe verici bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Gıda ve enerji krizleri, terörizm, kontrolsüz göç, artan eşitsizlikler ve iklim değişikliğinin kötüleşen etkilerini görüyoruz. Uluslararası çabalara rağmen adil ve kalıcı çözümler hala belirsizliğini koruyor. Daha da endişe verici olan ise istikrarsızlığın yükselmesidir. Sadece politik olarak değil, ideolojik ve ekonomik olarak bu istikrarsızlıkları görüyoruz. Popülizmin, aşırıcılığı, aşırılığın ve aşırı sağ hareketlerin yeniden canlanması bölünmeyi ve hoşgörüsüzlüğü körüklüyor. İslamofobinin endişe verici yükselişi tehlikeli boyutlara ulaştı ve ifade özgürlüğü giderek daha fazla düşmanlığı, şiddete teşviki ve suçu meşrulaştırdığı için daha da kötüye kullanılmakta. Bu trajedi hiçbir yerde Gazze'den daha da belirgin değil. Filistinliler, Filistinliler son on beş aydır amansız bir bombardımana tabi tutuldular, yerinden, yerlerinden edildiler, açlığa ve acıya katlanmak zorunda kaldılar. kırk sekiz binden fazla kaybı, kayıpla, kayıp yaşandı. Ancak hepimiz gerçek can kaybının muhtemelen çok daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu dehşetlere rağmen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi derhal ateşkes çağrısı yapan bir karar çıkarmada defalarca başarısız oldu. Küresel kurumların kitlesel katliamlar, insanlığa karşı suçlar ve soykırım karşısındaki sessizliği tehlikeli bir emsal teşkil etmekte. Bu tür vahşetler acaba yirmi birinci yüzyılda kabul edilebilir bir hale mi geldi? Gazze'nin ötesinde kurallara dayalı uluslararası düzenin temellerini aşındıran derin jeopolitik değişimlere tanık oluyoruz. Korku, güvensizlik ve meydan okuma artık küresel ilişkileri tanımlıyor. Bu arada dezenformasyon, propaganda ve gerçeğin kasıtlı olarak manipüle edilmesi küresel ölçekte güvensizliği yoğunlaştırıyor. Dahası pervasız bir silahlanmaya da şahitlik ediyoruz. iki bin yirmi birde küresel askeri harcamalar ilk kez iki trilyon doları aştı. iki bin yirmi üçe gelindiğinde ise iki nokta kırk dört trilyon dolara fırladı. Bu benz-, eşi benzeri görülmemiş artış küresel barış ve güvenliğin kötüleştiğini, daha fazla oynaklığın ve özellikle Güvenlik Konseyi'ndeki uluslararası yönetişime karşı artan güvensizliğin önünü açtığını, e, görüyoruz.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi uluslararası barış ve güvenliği sağlamak için kurulmuştur. Ancak bugün her zamankinden daha fazla modern dünyanın ekonomik ve güvenlik taleplerini karşılamakta başarısız olmaktadır. Reform ihtiyacı sadece önemli değil, aynı zamanda acildir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı uzun zamandır daha adil ve daha eşitlikçi bir temsil sistemi için savunuculuk yapmaktadır. Dünya beşten büyüktür ibaresini sürekli kullanmaktadır. bir nokta dört milyar insana ev sahipliği yapan Afrika tamamen göz ardı edilmektedir. Latin Amerika ve Karayipler artan etkilerine rağmen kalıcı bir sese maalesef sahip değiller. Ekonomikler, ekonomiler değişti, demografik özellikler değişti ve yükselen güçler önemli ekonomik ve diplomatik etkilerine rağmen kalıcı üyelikten dışlanmaya devam ed- ediliyorlar. Adaleti, meşruiyeti korumak ve uluslararası kurumlara olan güveni yeniden tesis etmek konusundaki ortak sorumluluğumuzu bir kez daha teyit etmeliyiz. Ama daha da büyük bir adaletsizlik var. Belki de yirmi birinci yüzyılın en büyük trajedisidir bu. iki bin yirmi üç Ekim ayından bu yana şahit olduğumuz Gazze'de işlenen savaş suçları, insanlığa karşı işlenen suçlar ve soykırım. on Ocak iki bin yirmi beşte The Guardian küresel çapta saygın bir bilimsel dergi olan The Lancet'in bir çalışmasına atıfta bulunarak Gazze'deki ölüm sayısının resmi tahminlerden yüzde kırk daha fazla olduğunu bildirdi. Aslında yüz binden fazla Filistinli, bütün nesiller ve bütün topluluklar maalesef tarihin sahnesinden silindiler. Savaş suçları ve soykırıma dair ezici kanıtlara, I C J ve I C C'nin kararına ve kararlarına rağmen uluslararası yanıt felç oldu. Adaleti sağlamak için tasarlanmış kurumlar kararlı bir şekilde hareket etmekte başarısız oldu. Hukukun üstünlüğünün ölümü anlamına gelen böylesine insanlık dışı bir trajedi karşısında bazıları şimdi Gazze'yi nüfustan arındırmaya, Filistinlileri yerinden yurdundan edip komşu ülkelere göç etmeye yoruluyorlar. Ancak Mısır ve Ürdün bu çabaları kesin bir şekilde reddetti. Kahire, Filistinlileri topraklarından geçici veya kalıcı olarak çıkarma girişimlerine karşı olduğunu açıkça belirtti. Ürdün, herhangi bir zorla yerinden etme girişimini reddetme konusunda kararlılığını sürdürüyor. Bu pozisyon yirmi bir Şubat'ta Riyad'da devlet ve hükümet başkanları toplantısında yeniden teyit edildi ve yarın Kahire'de yapılacak olan Arap Birliği zirvesinin gündemindeki merkezi konu olmaya da devam etmekte. Gazze, bağımsız Filistin devletinin ayrılmaz bir parçasıdır ve öyle de kalmalıdır. Topraklarında herhangi bir küçülme veya halkının zorla yerinden edilmesi mümkün değildir. Bu tutumlar uluslararası toplumun savunması gereken insanlık, bilgelik ve sorumluluk duygusunu yansıtmaktadır. Bu kutsal e, mübarek Ramazan ayında şefkatin, dayanışmanın ve adaletin sadece idealler olmadığını, sorumluluklarımız olduğunu hatırlamak zorundayız. Zorluklar karşısında birlikte durma, sessizler adına konuşma ve şiddetin yerine barışın, yıkımın yerine onurun galip geldiği bir dünya için yorulmadan çalışma gücünü bulmalıyız. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Teşekkürler.
Efendim biz de konuşmaları için Cibuti Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Aden Hüseyin Abdillahi'ye huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun. Soframıza teşrif edenlerin yanı sıra on altıncı kez bu güzel buluşmaya vesile olan AK Parti Dış İlişkiler Başkanlığımıza da teşekkürlerimi iletiyorum. İftar sofrasının kalplerimizi yumuşatan manevi atmosferini sizlerle birlikte teneffüs etmekten duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'in İslam alemi başta olmak üzere tüm insanlığa barış, huzur ve esenlik getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Sözlerimin hemen başında şu hususu vurgulamak istiyorum. Bizim için Ramazan ve oruç sadece bir ay boyunca aç ve susuz kalmak değildir. Ramazan ve oruç, merhum bir şairimizin ifadesiyle insanların her yıl bir ay süreyle katıldığı bir ruh şölenidir. Bu ruh şöleninde bir taraftan kendi iç alemimize doğru deruni bir yolculuğa çıkarken, diğer taraftan da yakın çevremizden başlayarak dışarıya doğru bir yolculuk gerçekleştiriyoruz. Ramazan-ı Şerif boyunca yardımlaşmayı, dayanışmayı, paylaşmayı daha fazla yüceltirken dünyanın dört bir ucundaki ihtiyaç sahiplerinin yaşadıklarını da kalbimizde hissetmeye çalışıyoruz. Elimizdeki tüm imkanlarla o kardeşlerimize ulaşmanın, Ramazan sevincimize onları da ortak etmenin gayretindeyiz. Rahmeti, bereketi ve huzuruyla Ramazan iklimi sadece İslam ülkelerini değil, en ücra köşesine kadar tüm dünyayı kuşatmıştır.
Şu an etrafında bir araya geldiğimiz sofra bir insanlık sofrasıdır. Bu sofra Ramazan'ın ruhuna can veren bir muhabbet sofrasıdır. Türkiye'nin bütün gönül dostlarını on altıncı kez buluşturan bu soframızın bölgemizde ve dünyada barışa vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Ramazan'ın temsil ettiği değerlere hiç olmadığı kadar ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Koronavirüs salgınıyla başlayan, daha sonra patlak veren savaşlarla iyice derinleşen ekonomik sıkıntıların dünyanın birçok ülkesinde halen devam ettiğini görüyoruz. Bunun olumsuz yansımalarına, siyasi istikrarsızlıklardan sosyal barışın zedelenmesine, kutuplaşmanın artmasından marjinal konumda kalması gereken ırkçı ve aşırı sağcı partilerin önlenemez yükselişine kadar geniş bir yelpazede şahit oluyoruz. İslam düşmanlığı, göçmen karşıtlığı, ticaret savaşları ve çatışmalar, kural ve hukuk temelli uluslararası sistemi çıkmaza sürüklüyor. Küresel güvenlik mimarisine ve kural temelli sisteme güven azaldıkça maalesef tedirginlik artmakta, her koyun kendi bacağından asılır anlayışı yayılmakta, orman kanunları öne çıkmaktadır. Gücü elinde bulunduranın zayıfı tahakküm altına alması ciddi sorunları da beraberinde getirmektedir. Dikkatinizi çekiyorum. Zayıfın, mağdurun, mazlumun, güçsüzün hakkını arayabileceği kapılar maalesef teker teker kapanıyor. Kelimenin tam anlamıyla altta kalanın canının çıktığı daha adaletsiz, daha acımasız bir uluslararası gerçeklik inşa ediliyor. Artan yabancı düşmanlığını, terörizmi, faşist partileri ve hemen her krizin süratle çatışmaya evrilmesini bu yeni gerçeklikten bağımsız okuyamayız. Şayet önüne geçilmezse bunun varacağı yer, üzülerek söylemeliyim ki askeri veya siyasi patlamalar olacaktır.
Bunun işaretleri şimdiden görülmeye başlanmıştır. Dolayısıyla sorunları zamana bırakarak, sorunlara gözlerimizi kapatarak, gelen tehlikeye kayıtsız kalarak hiçbir yere varamayız. Dünya beşten büyüktür şiarıyla verdiğimiz mücadele, bırakın sorun çözmeyi, kendisi sorun üreten işte bu küresel sistemin yerine daha kuşatıcı bir yapının inşası içindir. Şunu bugün bir kez daha açık ve net ifade etmek isterim. Küresel karar alma mekanizmalarının dünyanın değişen şartlarına uyum sağlamasının vakti çoktan gelmiştir. En basitinden dünya nüfusunun dörtte birini oluşturan Müslümanların artık karar alma süreçlerinde hak ettikleri şekilde temsil edilmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto yetkisine sahip bir İslam ülkesinin bulunması ihtiyaçtan öte artık bir zorunluluktur. Ancak beş daimi üyenin adaleti esas alan bir güç paylaşımına gitmek yerine güç temerküzüyle sorunları bastırmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Şurası unutmasın, unutulmasın ki bu değişim dalgasına direnildikçe sorunlarımızın hem sayısı hem de ölçeği büyümeye devam edecektir. Tabii bizim bütün bu gerçekleri açık yüreklilikle dillendirmemizin kimi dostlarımızı memnun etmediği bilincindeyiz. Ama biz dost acı söyler prensibine yürekten inanan bir ülkeyiz. Eleştiriye uğrasak dahi hakkı, hakikati ve tüm insanlık için en doğru olanı söylemekten geri durmadık. Bundan sonra da geri durmayacağız. Değerli misafirler, krizlerle çevrili bir coğrafyada enerji güvenliğinden terörle mücadeleye, gıda güvenliğinden kalkınmaya kritik roller üstleniyoruz. Sayısını yirmi iki yılda yüz altmış üçten iki yüz çıkardığımız dış temsilciliklerimizde beş kıtada yüz yetmiş ülkede altmış üç ofisiyle faaliyet gösteren TİKA'mızla elli beş ülkede eğitim faaliyeti yürüten Türkiye Maarif Vakfımızla Yunus Emre Enstitüsü, AFAD, Kızılay, Anadolu Ajansı gibi kurumlarımızda nerede bize ihtiyaç varsa orada olmanın gayretindeyiz.
İyi günde dost ve kardeş bildiğimiz insanların kötü günlerinde de yanlarında olmaya çalışıyoruz. beş yüz yılı aşan köklü diplomasi tecrübemizin rehberliğinde krizleri çözmenin, insani dram, zulüm ve mağduriyetleri sona erdirmenin peşindeyiz. Bu süreçte ilkemiz şudur: mazluma da zalime de kimlik sorulmaz. Biz kriz bölgelerine bakarken etnik aidiyetleri, inançları, renkleri, kökenleri değil, yalnızca el uzatılması gereken insanlar görürüz. Gazze'de nasıl insanlığın vicdanı olmaya gayret ediyorsak, Ukrayna'daki sivil kayıpların önüne de aynı hissiyatla geçmenin mücadelesini veriyoruz. Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğüne desteğimizi sürdürürken, muhtemel bir çözümün ne Rusya'sız ne Ukrayna'sız olabileceğine inanıyoruz. İlk günden bu yana ateşe körükle gitmeden krize çözüm üretmeyi amaçladık. İstanbul süreci, Karadeniz tahıl girişimi, esir takası gibi inisiyatiflerle savaş şartlarına rağmen müzakere ve uzlaşının mümkün olabileceğini gösterdik. Savaşan taraflardan herhangi birini dışlayan formüllerin sonuçsuz kalacağını her vesileyle dile getirdik. Gelinen noktada bu yaklaşımların ne kadar gerçekçi ve isabetli olduğuna hep birlikte şahit oluyoruz. Şu gerçeği bugün bir kez daha tekrarlıyorum. Kalıcı barış ancak adil ve onurlu bir barışla mümkündür. Bunun yolu da iki tarafın temsil edildiği bir müzakere sürecinden geçiyor. Bölgemizin kana, çatışmaya ve gözyaşına doyduğunu artık herkesin, tüm tarafların görmesini ümit ediyoruz. Tek bir masumun dahi ölmemesi için müzakerelere ev sahipliği dahil her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Kıymetli misafirler, Filistin halkı bu Ramazan ayını da maalesef acıyla, hüzünle Gazze'de kaybettikleri altmış bir binden fazla canının üzüntüsüyle karşıladı. Geçici ateşkesle yeşeren umutların İsrail'in hukuk tanımaz ve şımarık tavırlarıyla tekrar solmaya başladığını görüyoruz. Netanyahu hükümeti zaten kırılgan olan ateşkes anlaşmasını istismar etmek için her yola başvuruyor.
İsrailli bakanların Batı Şeria'yı ilhak çağrıları yetmezmiş gibi bir de Mescid-i Aksa'yı hedef alan kışkırtmalarıyla İsrailli yetkililer ateşle oynamaktadır. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın kırmızı çizgimiz olduğunu bugün bir kere daha muhataplarına önemli hatırlatmak istiyorum. Gazze'li kardeşlerimizi doğdukları, büyüdükleri ve uğruna hayatlarını feda ettikleri topraklarından söküp atmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Gazze'lilerin öz yurtlarında barış ve huzur içinde yaşamaları için elimizdeki tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Gazze'ye insani yardımda bulunan ülkelerin başında geliyoruz. Bugüne kadar yaklaşık yüz bin ton yardımı dost ülkelerin de desteğiyle Gazze'ye ulaştırdık. Uluslararası Adalet Divanı, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi ve Uluslararası Ceza Mahkemesi dahil ilgili uluslararası mekanizmaların işletilmesi için gayret gösterdik. Güney Afrika Cumhuriyeti tarafından Uluslararası Adalet Divanı'nda açılan davaya müdahil olma başvurusunda bulunduk. Yürüttüğümüz diplomatik temaslarında katkısıyla dokuz ülke daha Egemen Filistin'i tanıdı. Önümüzdeki dönemde bu sayının daha da artacağına inanıyorum. Burada şu önemli hususu tekraren vurgulamak arzusundayım. İsrail bölgede istikrarsızlık üreterek kendi güvenliğini sağlayamaz. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bağımsız ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devleti kurulmadan İsrail'de aradığı huzura kavuşamayacaktır. Filistin halkını destekleyeceğimiz gibi Kudüs'ün özellikle Harem-i Şerif'in tarihi statüsüne riayet edilmesinin de takipçisi olacağız. Değerli büyükelçiler, Suriye'de sekiz Aralık'ta Esad rejiminin devrilmesiyle yeni bir dönem başlamıştır. Toprak bütünlüğü ve siyasi birliğini sağlamış, farklı kimliklerin yan yana yaşadığı tüm komşuları için güven ve istikrar kaynağı olan bir Suriye'nin inşası en büyük temennimizdir. Yeni yönetimin böyle bir Suriye'nin vücut bulması için gösterdiği gayretleri takdirle karşılıyor, kendilerine gereken her türlü desteği sağlıyoruz.
on üç yılı aşan çatışmaların Suriye'ye maliyeti bir milyon can kaybı ve beş yüz milyar dolara yaklaşan devasa bir faturadır. Dünyadaki hemen hiçbir ülkenin böyle ağır bir yükün altından tek başına kalkması mümkün değildir. Hepimizin Suriye halkının ülkelerini yeniden ayağa kaldırma çabalarına güçlü destek olması gerekiyor. Bakınız şu detayın altını da kalın çizgilerle tekrar çiziyorum. Suriye'deki etnik ve dini aidiyetleri kışkırtarak bu ülkenin istikrarsızlığından medet umanlar hedeflerine ulaşamayacaklarını bilmelidir. Bölgemizin bir asır önce olduğu gibi tekrar yeni haritalar üzerinden dizayn edilmesine, parçalanmasına, ayrıştırılmasına müsaade etmeyeceğiz. Pusuda bekleyenlere, ellerini ovuşturanlara fırsat vermeyeceğiz. Terörsüz Türkiye hedefiyle yürüttüğümüz çalışmaların amaçlarından biri de işte bu kirli ve kanlı planlara engel olmaktır. Kimlerin ne yapmaya çalıştığının gayet farkındayız. Kulaklara fısıldanan senaryoları da çok iyi biliyoruz. Unutulmasın ki emperyalist senaryolara figüranlık yapanların akıbeti eninde sonunda buruşturulup bir kenara atılmaktır. Yakın tarihimiz bunun sayısız örnekleriyle doludur. Tarihin tekerrür etmesi istenmiyorsa izlenmesi gereken yol bellidir. Türkiye olarak güvenliğimize yönelik her türlü tehdidi kaynağında etkisiz hale getirme kudretine hamdolsun ziyadesiyle sahibiz. Bu kapasitemizi hiç tereddüt etmeden pek çok kez gösterdik. Ne ülkemizin ne bölgemizin geleceğine teröre yer olmadığını herkesin anlamasını, kabullenmesini, sonu hüsranla bitecek ham hayaller peşinde koşmak yerine planlarını buna göre yapmasını tavsiye ediyoruz. Kıymetli misafirler, Güney Kafkasya'da refah ve istikrar için çabalarımızı yoğunlaştırdık. Ermenistan'la normalleşme sürecini ilerlettiğimiz gibi Azerbaycan ile Ermenistan arasında kalıcı barışı tesis edecek bir anlaşmayı bekliyoruz. Doğu Akdeniz ve Ege'deki istikrar ortamının korunmasını arzu ediyoruz.
Komşumuz Yunanistan'la münasebetlerimizde karşılıklı adımlarla tesis ettiğimiz olumlu atmosferin muhafazasından yanayız. Balkanlardaki istikrarın korunması için elimizden gelen katkıyı sunuyoruz. Ata yurdumuz Orta Asya'daki kardeş cumhuriyetlerle her alanda yakın ilişkilerimiz sürüyor. Türk Devletleri Teşkilatı ile birlikte işbirliğimiz daha da derinleşmiştir. Bunu ilerletmekte kararlıyız. Uzaktaki gönül coğrafyamızda ilişkilerimizde Asya, Latin Amerika ve Afrika politikalarımızın somut sonuçlarını alıyoruz. Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizi stratejik önceliğimiz olarak görüyoruz. Son dönemde yaşanan gelişmeler Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel bir aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek imkansız hale geliyor. Açık söylemek gerekirse Türkiye'siz bir Avrupa güvenliği düşünülemez. Avrupalı dostlarımızın da bu hakikatle artık yüzleşmesini, vizyoner bir bakış açısıyla tam üyelik sürecimizi ilerletmesini bekliyoruz. Burada bir endişemizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. İslam düşmanlığı ve kültürel ırkçılık milyonlarca Müslümanın yaşadığı batılı ülkeleri zehirli bir sarmaşık misali sarmaktadır. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik menfur saldırıların fikir özgürlüğü bahanesiyle meşrulaştırılması asla kabul edilemez. Milyarlarca insanın mukaddesatını hedef alan çirkin, provokatif ve alçak eylemlerin mutlaka önüne geçilmelidir. Bu yıl devralacağımız İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi dönem başkanlığımızda İslam düşmanlığıyla mücadelemizi aktif şekilde sürdüreceğiz. Bu vesileyle bugün burada temsil edilen birçok ülkenin terörle mücadelemize verdikleri desteği memnuniyetle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Sizlerden Önümüzdeki dönemde daha fazla dayanışma, daha samimi destek beklediğimizin altını bir kere daha çiziyorum. Sözlerime son verirken Antalya Diplomasi Forumu'nun on bir on üç Nisan tarihleri arasında düzenleyeceğimiz dördüncü toplantısını takip etmenizi sizlere özellikle tavsiye ediyorum. Ramazan-ı Şerif'in ülkelerimize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyor. Programımıza katılımınız için sizlere teşekkür ediyorum. Her birinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Böylelikle geleneksel Büyükelçiler İftar Yemeği programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşrifleriyle programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, siz değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyor ve Zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz.